Şeyler.
Mesela Almanya'da gimnazyumlar vardır, liseler vardır. Şu an biz Almanya'da zengin olan insanlardan bahsediyoruz. Türk büyük şirketlere sahip. Bunlar çok önemli şeyler. Fakat şundan bahsedemiyoruz. Türklerin veya Müslümanların orada entelektüel bir lobisi yok. Niye yok? Çünkü eğitim sistemi doğrudan göçmenleri sistemden dışlamaya yönelik, marjinalleştirmeye yönelik ve bu olduğu sürece sosyal problemler artarak devam edecektir. Ve burada Fransa'nın yapısal sebepler konusunda atacağı en önemli adımlardan birisi şudur. Avrupa Konseyi uluslararası terörizmle mücadele sözleşmesi hazırlamıştır ve Fransa taraf değildir. Ve daha da ilginç olan bir şey vardır. Uluslararası Ceza Mahkemesi 2002 yılında kurulmuştur. Türkiye 2002 yılından bu yana terörle mücadele konusunda ortak hareket etmek adına birlikte hareket edelim diyerekten Ceza Mahkemesi'nin yargılamasını, teröristleri yargılamasını önermiştir. Fakat bu da Amerika Birleşik Devletleri'nin başı çektiği bir grup tarafından reddedilmiştir. Bu kadar uluslararası hukukta yeterli adımları atamadığınız zaman terörist gruplar bundan nemalanır. İlk önce Fransa'nın yapması gereken husus uluslararası hukukta gerekli adımları atmasıdır.
Mesela o çok ilginç bir şey. Mesela bu Paris'teki süpermarket saldırısında mesela 15 kişiyi kurtaran Malili Müslüman genç Lassana işte Batili Fransız vatandaşı oldu.
Evet. Evet.
Peki nasıl oldu? 24 yaşında kahraman vatandaşlığa düzenlenen özel bir törenle verildi. Yani kurtardıktan sonra böyle bir aidiyet duygusu içinde adam orada yaşıyor ve vatandaş değil ama bu şekilde bir kurtarmayla vatandaş oluyor.
Evet. Evet.
Mesela ilginç yani.
Burada daha da ilginç olan bir diğer hususta mesela Cezayirli iki kardeş eylemi gerçekleştiriyor.
Kim bilir kaç yıldır orada yaşıyor yani.
Aynı Usama Bin Laden'in ölmesi gibi anında infaz ediliyor. Yani
Ha, bu da çok önemli. Mesela terör örgütlerinin başlarının yok edilmesi konusu.
evet, yok ediliyor.
Neden yok edilirler?
Yok ediliyor, sorgulanmıyor. Sosyolojik olarak nasıl bir yola itildiği sorgulanmıyor.
Niye böyle bir şey işte? Yani niye bu evet.
Niye? Bu sorgulanmadığı sürece de terörün tamamen sebeplerini ortadan kaldırmak mümkün değil. Bakın, farklı bir detay vereyim. Bugün IŞİD'e katılan yaklaşık 15 bin yabancı bulunmaktadır. 15 bin yabancı IŞİD içerisinde üst mevkilerde değil, hep alt mevkide ve bunlar iyi eğitim almış, cephede savaşan kesim.
Cephede diyorsunuz.
Bunların çoğu sosyal yaşamında çok dindar insanlar değildi belli bir seviyeye kadar. Belki de birçok İslam dini adına günahlar da işlediler o dönem. Gençlik dönemlerinde özellikle. Fakat sonradan İslam'la tanışıyorlar ve IŞİD'e katılmayı bir arınma, kendisini bir temizleme olarak görüyor. Buna iten asıl sebepler nelerdir?
Evet. Bu arada hemen Cumhurbaşkanı Erdoğan da biliyorsunuz Etiyopya'da bir kısaca bir bakacaktık ama herhalde arkadaşlarımız görüntüleri ekrana getirebilecekler mi? Belki birazdan, evet şu anda ekranlara geldi ama tabii bu karşılamanın detaylarını daha sonraki bültenlerde paylaşacağız. Sözünüzü kestim, pardon. Biliyorsunuz yoğun da bir Afrika turu kapsamında Cumhurbaşkanı Erdoğan Etiyopya'da, şimdi az önce kısa bir görüntülerini vermeye çalıştık ama daha sonra haber bültenlerimizde paylaşacağız. Evet, buyurun.
Uluslararası alanda ortak bir hedef ve kenetlenme olmadığı sürece terörün çözülmesi mümkün değildir. Yani bir devlet, örneğin İsrail Filistinlilere yaptığı zulümü, yaptığı saldırıları terör olarak nitelemezken gidiyor Charlie Hebdo'ya yürüyüşüne katılıyor ve ben terörün karşısındayım diyor. Ve Güvenlik Konseyi'nde
Şimdi buradan tabii başka bir noktaya daha taşınmasına bakıyorsunuz.
evet,
İşte İngiltere, Fransa ve diğer ülkeler Filistin'in tanınması konusunda çok önemli kararlar alıyorlar. Şimdi hani bununla da bir bağlantı hep düşünülüyor, dile getiriliyor falan. Hani bunlar da çok çok önemli. Öte yandan orada da işte görüyorsun Netanyahu işte o yürüyüşe katılıyor.
ve
Bunu insan sorguluyor tabii.
sorgulanması gereken ana unsurlardan birisidir. Eğer İsrail terörle mücadele konusunda diğer Avrupa devletleriyle birlikte